Başladın mı? İnsan bir haber verir ya. O da yani filmin bir parçası, aktörlüğümü göstermek adına. Çok acayip bir yere gidiyorum yurt dışında. Bakalım orada neler olacak. Noe, yani aslında Nuh demek, Noah demek. Aynı zamanda dinlenme ve dingin kafalı olmak demek. Allah'ıma çok şükür ki ailemize katıldı. Başladın mı? İnsan bir haber verir ya. O da yani filmin bir parçası, aktörlüğümü göstermek adına. Altın Portakal'ı almaya niyetliyim bu sene. YouTube'da ödül veriliyor mu? Kamerayı sallarsan kafa salladığını anlayacağım. Tamam. YouTube'da ödül veriliyorsa belki ödül alırım. Şimdi e, bu bölüm gerçekten önemli. E, bir öğle vakti Red Balloon'dayım yine. Biraz önce e, sonbahar menüsüyle ilgili ve yapacağımız etkinliklerle ilgili sohbetler yaptık. E, hafta arası ne gibi şeylerimiz olacak, canlı müziğimiz olacak mı, pazar geceleri sokak yemekleri mi yapacağız? Bütün bunların toplantısı yapıldı. Şu anda Red Balloon'da öğle servisi var. Dolayısıyla yavaş konuşuyorum. Ee, dün artık bildiğiniz gibi dede oldum. Ee, dün bu sohbeti yapardık kamera önünde. Büyük bir ihtimalle ağlıyor olurdum. Şu anda artık mutluluğu sindirmeye başladım. Bu bebek bereketiyle geldi. Güzel haberler var. Ee, yepyeni projelerimiz var. Onlardan da bahsetmek isterim ama e, sosyal medyadan ve YouTube'dan beni takip edenleriniz bilir. Son e, ne bileyim altı aydır belki, belki daha fazla böyle biraz da hüzünlü olduğum dönemler var. Ee, sizlerle birebir paylaşmadığım halde bazı problemleri çözmem gerektiğini söylüyordum. Ee, İnanın bebeğin gelişi ve bazı tarihleri bile ona göre ayarladım ve bazı şeyleri halletmem gerekiyordu. Daha önce size bahsettim. Biz yaşlarda insanların, yani kırk, elli, altmış yaştaki insanlar aslında sandviç jenerasyonu diye bir şey yaşıyorlar. Bu da ne demektir? Biz bir şekilde kendimizi hem anne babalarımıza hayatta iseler hem de çocuklarımıza karşı bir şekilde e, sorumlu hissediyoruz ve bu da bir sandviç jenerasyonu oluyor. Yani iki ekmeğin arasında kaşar gibiyiz. E, bir taraftan anne babanın sağlığını düşünüyorsun, bir taraftan genç çocuğunun okulunu düşünüyorsun veyahut da evliliğini veyahut da vesaire.
E, konu buydu. E, zamanı gelince konuşacağım dedim. Zamanı geldi. Ee, annemin tek çocuğuyum. Ee, annem neredeyse seksen yaşında, yetmiş dokuz seksen yaşında ve, e, sağlığında bazı problemler var, e, epeydir. E, bunlar şekerle başlıyor, böbreğe sirayet ediyor, böbrek yetmezliği yaşatıyor vesaire. Onun dışında pandemi var, onun dışında e, diğer sorunlarımız var. Tabii yaşlılarımız evlerde kala kala ve geçmişte de hayatlarında bazı mutsuzluklar yaşamışlarsa, e, ağır depresyonlar yaşıyorlar. E, farklı duygu bozuklukları, hareket bozuklukları vesaire olabiliyor. Çok çalışan tek bir evlat olarak her ne kadar seviyorsanız, her ne kadar sayıyorsanız her şeye yetişmeniz mümkün olmuyor. E, bunların çarelerini arıyordum. E, tek tek o çareleri bulduğumu düşünüyorum. E, bazı e, tedaviler gerekti. O tedavilerin akabinde de onun daha huzurlu yaşayabileceği bir ortam e, bakıldı, yaratılmalıydı. E, çünkü evde her ne kadar destek alsak da e, tam manasıyla bir huzura ve mutluluğa erişemiyorduk. Ayrıca tehlikeliydi. Bunları ben niye konuşuyorum? Mahremimi ortaya sermek için değil. Fakat bu toplumda e, bazı konular çok yanlış algılanıyor ve e, çok cahiliz bu konularda. Ben kendi özel durumumu kenara çekeyim. O konu başlıkları hakkında sizlerle çok konuşmak isterim aslında. Dediğim gibi biri psikoloji, bir psikiyatri. Bu ülkede e, bunlar konuşulmuyor, bunlar tabu, gerekli destekler alınmıyor. Ben şahsen kırkla elli dört yaşım arasında neredeyse on iki, on üç, on dört seneye yayılmış bir şekilde psikolojik destek aldım. Mutsuz değildim. Çok büyük problemlerim yoktu fakat hayatımda bazı alışmam gereken değişiklikler vardı. Ee, boşanmıştım, çocuk yetiştiriyordum. Ee, kendimce destek almam gereken konular vardı ve bunlar her zaman arkadaşlarla, kız arkadaşlarla, işte anneyle, babayla, kuzenle falan konuşulacak şeyler değil. Ee, dolayısıyla e, memleket olarak, e, coğrafya olarak psikolojinin artık kötü bir şey olmadığını ve o desteğin psikologdan alınması gerektiğini söylemek istiyorum. E, bence zaten ülkede böyle bir bilinç yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Bunun belki de en büyük temsilcilerinden biri Gülseren Budayıcıoğlu'nun yazdığı kitaplar, e, çevirdiği dizi filmler ve o senaryolarla yavaş yavaş hepimiz anlıyoruz ki e, ruhsal bakımda e, psikolojik desteğe ihtiyacımız var. Peki onun dışında yaşlanan ebeveynlerimizi e, Nerede ve nasıl alayım ben onu? Çok mersi. Nedir bu?
Bu yumurtalı.
Ha, yumurtalı olan. Tamam, süper. Çok mersi. Birazdan bunları da deneyeceğiz. Ee, bir taraftan e, ikinci konumuz ise neydi? Ebeveynlerimiz, yaşlı ebeveynlerimizle ne yapacağız? Yani benim üç dört tane kardeşim yok anneme bakacak. Emekli de değilim. Ee, dünyanın e, sonsuz e, bütçelerine sahip biri de değilim. E, her şeyi denedim. Evde bakıcı denedik, hemşire denedik, odur budur olmadı. E, huzurevi e, konusu geldi ve ben hayatta e, bu kadar yanlış bir algıyı başka bir ülkede yaşamanız mümkün değil. Burada ailenizdeki ailenin ferdini e, terk etmiş oluyorsunuz. Onu bir yere tıkamış oluyor, e, tıkamış oluyorsunuz. E, sevmiyor oluyorsunuz, saymıyor oluyorsunuz. Bunların hepsi yanlış. Yurt dışında herkes kendi ayaklarıyla bu tip kurumlara zamanı gelince gidiyor. Ee, bu konuların hiçbirinde eksper değilim. Fakat niye sekiz aydır, altı aydır, son birkaç aydır huzursuz olduğumu, mutsuz olduğumu ve kafamın ne kadar dolu olduğunu size yavaş yavaş söylemeye çalıştım. Geldik bugünlere. E, torunun geleceğini de biliyordum. Bazı seyahatlerim de vardı. E, çok şükür ki e, Noe, yani e, aslında Nuh demek, Noah demek, e, aynı zamanda dinlenme ve dingin kafalı olmak demek, e, rest dediğimiz e, pozisyon demek İngilizce'de. E, Allah'ıma çok şükür ki e, ailemize katıldı. Çok tatlı bir oğlan çocuğu. E, dün bir yanlış yapmışım, bir daha yapmayayım diye gözlüklerimi giyiyorum. Kaan diye bir arkadaşım beni uyardı. Moshe dedi, çocuğun bütün ölçülerini yanlış <laughs> söylemişsin dedi. <laughs> Çünkü ben heyecandan seksen santimetre dedim. seksen santimetre bildiğiniz beş yaşında bir çocuk. Kaan haklı. Ee, şöyle e, elli santim e, sekiz e, milimetre boyu. E, dolayısıyla elli bir santim diyebiliriz neredeyse. E, kilosu da üç kilo altmış altı gram. Değil mi? Öyle bir şey oluyor. yirmi altı Ekim'de doğdu. E, San Juan, Porto Rico'da. E, ismi de e, Noe Brion'un dışında e, rahmetli e, diğer büyük babasının ismi Jacques'tı. Jacques'ı da pandemiden hemen sonra kaybettik. E, ben onunla sadece Zoom'da tanışabildim. Damadımın babası. E, çok başarılı, çok tatlı, çok hoş bir adamdı. E, toprağı bol olsun. Dolayısıyla Noe'nin e, ortanca isimlerinden biri Jacques. İkinci ortanca ismi ise Aelyon. Yani benim soyadım, bizim soyadımız.
E, bu da kızımla damadımın bize verdiği bir onur e, ve bir jest. E, öyle. Güzel büyüsün, sağlıklı olsun, iyi insanlarla karşılaşsın. Yine mahremimi sizlerle paylaşmamın sebebi binlerce, binlerce, bakın abartmıyorum, yüzlerce demiyorum, binlerce <laughs> mesaj geldi dün. Hayatımda ilk defa ne D M'e, ne Instagram'a, ne YouTube, ne pardon WhatsApp'a asla yetişemedim. Ee, o sevgi yağmuru için hepinize teşekkür ediyorum. Şu anda sonbahar menümüzden öğle yemeğindeki yumurtalı tartini deneyeceğim. Arkasından bir de tatlı tava tostu var, onu deneyeceğim. Ee, öğlenleri bekleriz, hafta sonu bekleriz. Zaten cuma cumartesi Bread Balon full. Diğer gecelerde güzel bir gece geçirmek için buraya da buyurun. Yarın yola çıkıyorum. Ee, çok farklı bir şey yaşayacağım. Ee, sizlerle onu paylaşacağım. Ekip arkadaşlarım benimle olmayacak ama ben tek başıma mümkün olduğu kadar bunu belgelemeye çalışacağım. Çok acayip bir yere gidiyorum yurt dışında. Bakalım orada neler olacak. Bir sonraki kısımda, bu bölümde o seyahatten parçalar göreceksiniz. Hepinizi öpüyorum. Hey.
Macera isteyen ben artık e, dileğine kavuştu. <laughs> Emm, devamlı çektiğim göl var. Eee, biliyorsunuz kliniğin karşısında. Onun etrafında bir tur atayım dedim. Geçen gün şoför bana dedi ki iki saat, iki buçuk saat arabayla sürüyor dedi. Ben de bisikletle herhalde o kadar veyahut da daha hızlı yaparım dedim. Meğerse beş saat sürüyor gibi bir şey çıktı karşıma. Eee, ben de karanlık olduğu için bir şekilde kliniği buldum, aradım. Sağ olsun yardımcı oldular. Birazdan almaya geliyorlar. Bilmediğim bir kasabanın ortasında mahsur kaldım bisikletimle. Macera böyle. Bakalım ne olacak. Merhabalar, size yoldan biraz çekim yaptım. Ee, bu haftam nasıl geçti? Birazcık Instagram'dan takip ettiğiniz gibi ve takip ettiğiniz gibi Viva Mayr diye e, Avusturya'da bir e, klinikteyim. Ee, bugün e, dönüş yolunda e, öğrendiklerimi biraz daha sizle paylaşayım dedim YouTube vasıtasıyla. Ee, şimdi burası e, Ljubljana'dan, e, Slovenya'dan uçakla e, kısa bir süre İstanbul'dan seyahat ettikten sonra bir kırk dakika araba mesafesi sınırı geçiyorsunuz, Avusturya'ya geliyorsunuz. E, gerçekten bir dağ cenneti. E, eminim ki kışın ski kaymak için, yazın dağlarda e, havayı teneffüs etmek için ideal bir zaman ama ben sonbaharı e, ormanlık bir alanda, gölün kenarında çok çok sevdim. E, benim için harika bir zaman oldu. E, şöyle diyeyim size, e, daha önce paylaştım, bazı zorluklardan geçtim. Ee, inanın, e, kendi kendime ve dostlarıma uzun zamandır beni birisi alsa, ee, bir uçağa bindirse ve bir spa'ya yollasa ve e, suratımdaki tenim dahil, içim dışım her şeyim bir değişse e, diye bir his vardı içimde. Çünkü gerçekten kendimi çok yorgun hissediyordum. Am, öyle yani bitmişlik sendromu e, filan değil yalnız. E, duygusal manada da zorlandığımı hissediyordum ve bu da e, o stres de aslında bir şekilde ister istemez insanın vücuduna sirayet ediyor e, ve yavaş yavaş vücudumdan tepkiler hissetmeye başladım. Neyse, e, her şeyde bir hayır vardır. Bir şekilde yeni tanıştığım bir dostuma bundan bahsederken, o zorluklardan konuşurken, e, öyle bir yer var, e, bildiğim, e, ve, e, birlikte var olduğum zaman zaman, e, kendimin gidip şifa bulduğu dedi arkadaşım Mine, e, eksik olmasın, e, ve, e, ön ayak oldu benim böyle bir deneyim yaşamam için. E, doğru zamanı seçtim, e, doğru, e, Sürece girebileceğimi hissettim. Yani bunun gerçekten bir kerelik bir vurkaç olmasını istemedim. Anlamak istedim. Bu yeni formül, bu yeni kür, bu yeni şifa nasıl olur, nasıl devam eder? Çok da bir şey okumadan, çok da bir şey bilmeden geldim. Ee, neler yaşadım? Şimdi e, mekanı hep lüks bir spa gibi düşünenler var ise Türkiye'de öyle değil. Ee, yani e, Türkiye'deki lüks anlayışına göre değil daha doğrusu. Burası daha çok bir, nasıl diyeyim size, bir Finlandiya gibi, bir IKEA gibi e, döşenmiş. Tabii daha üst segmentte e, e, bir e, yalın bir yer. Çünkü ruhunuzu dinlemek için yalın bir yere ihtiyacınız var. E, harika bir gölün kenarında, e, etrafı ormanlarla çevrili. E, mutlaka ki e, doğanın içinde şifa bulmak için ideal bir adres. Ama onun dışında e, her gün e, aşağı yukarı sabah sekiz, e, öğleden sonra üç buçuk arasında en aşağı beş altı yedi tane doktor ve farklı terapiden geçtim. E, bunların bazıları ruhuma, bazıları sağlığıma, bazıları kan testi, bazıları alerjilerimle ilgili, e, bazıları yoga, bazıları meditasyon gibi e, farklı ögelerden oluştu. E, e, beslenme ve çok önemli. Burayı aslında doktorlar çiğneme akademisi de diyorlar. Çünkü aslında en büyük teorileri bizim iyi çiğnemeyip e, salivayla da aynı şekilde öğütmediğimiz bir şeyi e, boğazımızdan aşağı doğru ittiğimizde artık kontrolü kaybediyoruz. Çünkü her şey mide ve bağırsaklara kalıyor. E, ve e, onlar için zorlu bir süreç yaratmış oluyoruz iyi çiğnemediğimiz zaman ve hazmetmek mümkün olmuyor ve bütün e, bazı rahatsızlıklar oradan kaynaklanıyor. Ayrıyeten tabii dışarıdan, dış dünyadan gelen stresin de mideye etkileri olabiliyor ki benim en büyük problemim buydu. Ama çiğnemek de benim büyük problemimdi. Ben çünkü çok çabuk yiyen, çok çabuk çiğnemeden yutan, yemekte çok zaman harcamayan biriyim genelde. Yani dostlarla bazı geceler e, e, keyifli bir masada oturmak ayrı, orada bile çok başarılı değilim. Ama tek başıma ki e, haftanın en az e, dört beş altı günü tek başıma yemek yediğim oluyor. E, o zamanlar ise e, gerçekten çok çabuk çiğnemeden, öğütmeden e, mideme atıyorum ve ağır hissettiğim geceler oluyor. Diğer bir problemim gece yediden sonra yemek olabiliyor. E, hadi onu da yaptığımın ötesinde e, gece atıştırmalıkları sonsuz. Yani bir dizi film seyrederken, bir şey okurken vesaire böyle devamlı elimde bir şeyler var. Gece yarısına kadar bazen. Yani gerçi on birde yatıyorum ama Neyse, ben genelde biliyorsunuz sağlıklı yaşayan biriyim fakat daha da doğru e, metodları öğrenmek e, çok iyi oldu. Şimdi burada bir hafta bir kürden geçtim ama döndüğümde iki hafta bunu e, devam ettirmezsem burada yapılan terapi ve tanıların ve kullandığım bazı ilaçların e, asla faydası olmayacak. Çünkü vücudun bu sisteme alışması ve eski marazları e, vücuttan atabilmesi toplam üç hafta sürüyor. Burada üç hafta kalabilirsiniz veyahut da bir hafta kalıp iki haftasını evde yapabilirsiniz. Buna aslında bir ev temizliği deniyor, house cleaning deniyor. Yani e, halıların altını silmek, perdeleri indirmek, o senede bir biz küçükken yapılan büyük bir ev temizliği vardı ya, onun gibi düşünün. Eee, tatlı yok, e, şeker yok, e, meyvelerden gelen e, ve işte diğer e, ürünlerden gelen e, şeker olmamalı, fruktoz yok yani. E, bu üç hafta boyunca çok böyle baharatlı ve acı şeyler yemememiz söyleniyor. E, e, hububat yok bu üç hafta boyunca. E, tabii ki tava vesaire asla yok. Ve raw hiçbir şey yok üç hafta boyunca. E, o raw'dan da kastı çiğ sebze ve çiğ meyveleri kastediyor. O üç hafta bittikten sonra da aslında idealleri ömür billah akşamüstü dörtten sonra e, çiğ hiçbir şey yememek. Çünkü çiğ şeyler bizim için çok sağlıklı olmakla birlikte sindirmesi çok zor şeyler. Onun için gerçekten her lokmaya bir otuz kırk kere çiğneyin diyorlar. Tabii bu çok zor. Bir deneyin isterseniz. Eee, yemeklere bir yarım saat verin. Asla televizyon karşısında olmayın. Televizyonunuz, şey, telefonunuz yanınızda olmasın. Gazete okumayın. Ee, çok da büyük kalabalıklarda yemek yemeyin. Kendiniz de yarım saat o e, gerçekten e, şükran duyarak o yemeği çiğneyerek, sindirerek yemeniz çok önemli diyor. E, bu üç hafta boyunca e, aralarda atıştırmalıklar yok. Gece yemeğinin çok e, hafif olması taraftarlar. Aslında bir sebze suyu, bir ilik suyu, bir e, çorba e, tavsiye ettikleri. E, gün boyunca e, öyle bizim içtiğimiz gibi günde beş, altı, yedi, on tane kahve yok. E, ama e, bitkisel çay istediğiniz kadar ve su içebiliyorsunuz. E, Akşamları ise e, dört hafta sonra, yani üç hafta bittikten sonra akşamları ya proteini sebzeyle birleştirin diyorlar ya proteini karbohidratlarla birleştirin. Yani bir makarna yiyebilirsiniz sebzeli veyahut da bir et yiyebilirsiniz sebzeyle.
E, bunlar bahsediliyor. E, meyveleri nasıl tüketeceğim diye düşündüm ama kompostonun okey olduğunu söylediler. E, yani bir elmayı çiğ yemektense komposto yapıp pişmiş daha yumuşak haliyle sindirmek daha kolay iyi çiğnendiğinde. İşte böyle bilgiler vardı bu beslenme ile ilgili. Ee, onun dışında tabii ki doğada e, şifa bulmak, e, meditasyonlarınıza, yoganıza, kendinizi sakinleştirecek her şeye zaman ayırmanız çok önemli. Çünkü çok kaotik bir dünyada yaşıyoruz. Özellikle İstanbul'da bunun midemizde, bağırsaklarımızda yaptığı e, stresten kaynaklanan bir sürü e, dava var. Aa, evet, burası Avusturya'da, elimizin altında değil. Aa, çok da ucuz bir yer değil. Ee, ama e, bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bunun bir cinsleri e, yöresel manada, yerel manada mevcut. Ee, Anadolu'da da insanlar belki de böyle yaşıyorlardı da bizim farkımız yok. Ee, ben şöyle bakıyorum, dediğim gibi burada ev temizliği gibi bakılıyor. Benim ise kendime yarattığım görsel ve anlayış şöyle. Ee, diyorum ki e, çok iyi bir arabanız olduğu zaman işte e, herkes işte çok iyi bir Alman arabası sahibi olmak istiyor bizim coğrafyamızda. Ee, diyelim ki öyle bir arabanız var. Siz o araba kadar değerli değil misiniz? Ee, ve kendinize nasıl bir benzin yüklüyorsunuz? Ee, bu çok önemli. Yani normal bir arabaya e, alınan benzin alınmıyor lüks bir arabaya. E, hepimiz de bir lüks araba kadar e, hatta çok çok daha fazla değerliyiz. E, ben bu adımları e, attım. İnşallah sürdürebilirim. E, kilo vermek için gelenler de var. E, ben sanıyorum ilk dört günde üç kilo, şimdi de bir hafta dolduğunda beş kilo vermiş oldum. Tartılmadım bile çünkü benim için kilo önemli değildi. E, benim için aslında normal hayatımda e, stresi nasıl azaltırım ve stres karşısında nasıl yaşarım, o benim için önemli bir bulguydu, bir bilgiydi. Bir de doğada şifalanıp bir ara almak istedim. E, hepinizi çok öpüyorum. E, bu bölüm de burada bitiyor. E, beşinci bölümdeyiz sanıyorum. En yakın vakitte görüşmek üzere.